Herkese merhaba.
Merhabalar.
Kapalı Maraş'tayız. Böyle sessiz konuşuyorum. Buranın şeyine kapıldık herhalde. Büyüsüne kapıldık böyle. <laughs> Sessiz sakin bir yer çünkü.
Bana neyi hatırlatıyor burası? İlk etapta e, izlediğim bir diziden hemen örnek vereyim. Walking Dead.
Değil mi? Aynen.
Sanki bir köşeden böyle bir zombi çıkacakmış gibi. İnsan yok. Terk edilmiş bir şehir.
Ya insan var şu an.
Sesim yankılanıyor şu an. Hani şöyle bir, evet, gezmeye gelen binalar bomboş, terk edilmiş.
Şu an olan insanlar gezmeye gelen insanlar tabii. Yani bayağı bir insan var aslında da. Yaşayan hala yok.
Asfalt yolların üzerinde bile bitkiler çıkmış.
Ve arkamızda da görüyorsunuz zaten böyle. Burası açıldıktan sonra bir yolları yapmışlar. Asfalt falan yeni yapılmış belli. Onun haricinde ama her yer yine genel olarak zaten şöyle göstereyim. Arkada görüyorsunuzdur. İpler çekilmiş, o taraflara geçilmiyor. Genelde de şeyler var, yazılar var. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi dikkat çökebilir, yasaktır vesaire tarzında yazılar var.
Evet, biz de geldik. Şimdi burayı geziyoruz. Tabii burada nasıl geziliyor? Araç girişi yok. Ee, yeni yollar yapılmış, gezilebilecek olan binaların arasında bir e, yeni yapılmış yollar var ama araç girişi yok. Yaya olarak bisikletle, scooterla gezebiliyorsunuz. Ee, yani yani tarihin bir döneminde donup kalmış gibi e, insanların e, buradan çıkarıldığı, sonrasında da üstünden yıllar geçtikten sonra tekrar açılan bir yer burası.
Burada shuttle'lar var kiralanıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asfalt yolun üstünde bile bitkiler neredeyse ormanlık alan gibi olmuş şehrin içi. Terk edilmiş bir şehir olunca e, insan yaşamı birden duruyor ve sonrasında tamamen çok modern binalar bile bir anda harabeye dönüyor tabii ki. Kapalı Maraş yeniden açıldı ziyarete. Araç girişi yok. Yaya olarak veya bisikletle gezebiliyorsunuz. Şu binanın güzelliğini de göstermek isterim.
Tabii bu binaların hepsi şu anda bomboş. Gördüğünüz gibi yeni yapılan yolun üzerinde şu anda sadece bisikletler ve yayalar yürüyerek gezebiliyorlar.
Geçmişinden çok kısa bahsedelim. Burası geçmişte Kıbrıs'ın Las Vegas'ıymış. Meşhur ve güzel bir tatil bölgesi ve kumar merkeziymiş diyebiliriz. Rumlar bu arada bu taraftaymış. Barış Harekatı'yla beraber Türklerin kontrolüne geçiyor ve yıllarca kapalı kalıyor. Akabinde de biliyorsunuz yakın dönemde tekrar açıldı. Fakat açılması da bu şekilde sadece ziyarete açılmış durumda. Sabah sekiz ve akşam yanlış bilmiyorsam on saatleri arasında e, giriş sağlanabiliyor. Kapalı kaldığı dönemde de sadece bu bölgede bir kız öğrenci yurdu varmış. O kız öğrenci yurdunda kalanlar aynı zamanda bir de Türk askeri personel buraya giriş çıkış yapabiliyormuş. Onun haricinde girişe çıkışa kapalı bir yermiş. Şu an işte ziyaret edilebiliyor.
Binaların çoğu da şu an yıkık dökük. Yani içinde bir yaşam yeniden başlaması ihtimali yok. Burası ancak yeniden bir hani kentsel dönüşüm gibi bir şey yapılırsa e, hayata döndürülebilir. Kimse yaşamıyor yani şu an burada. Sadece gezmek için geliyorlar.
Onunla da ilgili aslında bir çalışma yapılmış Kıbrıs'ta. Ee, Başbakanlık bir çalışma yapıyor e, o dönem. Buranın tekrar hayata geçirilmesiyle alakalı. Yanlış hatırlamıyorsam bir on milyar dolarlık bir bütçe çıkıyor sanırım. Erteleniyor mu artık yani bilmiyorum o detayını. Buraya nasıl gelirsiniz? Kısaca ondan bahsedelim. Eğer Girne'den geliyorsanız Girne şehir merkezinden buraya Mağusa'ya dolmuşlar kalkıyor belirli saatlerde ama önceden ona bilet alıp rezervasyon yaptırmanız lazım. Ola ki yapmadıysanız anlık olarak orada gittiğinizde sekiz kişi alabilen dolmuşlar var. sekiz kişinin dolması bekleniyor. sekiz kişi dolduğu zaman o şekilde de gelebiliyorsunuz. Yaklaşık bir saat on beş dakika sürüyor. Kişi başı ücreti de eğer normal rezervasyonlu dolmuşla gelirseniz iki yüz elli, orada anlık olarak binerseniz üç yüz elli lira gibi bir ücreti var. Tabii Kıbrıs içerisindeki en ekonomik ulaşım araç kiralamak. Fakat trafik ters aktığı için risk açıkçası. <laughs> Yani ben yıllardır araba kullanan birisi olarak o riski almak istemedim. Çünkü alışkanlığımız bizim hep trafiğin sağdan akması. Burada soldan aktığı için bir anlık dalgınlık, kaza ihtimali de var ki burada genelde konuştuğumuz herkes kiralık araçların çok kaza yaptığını söylüyor. O yüzden tercih etmek isteyen edebilir ama çok güvenli olmayabiliyor açıkçası.
Yollar da dar.
Mağusa Kalesi içerisindeyiz. Namık Kemal Müzesi ve Namık Kemal Zindanı burada bulunuyor. Namık Kemal bin sekiz yüz yetmiş üçte Vatan yahut Silistre oyununu sergilediğinde tiyatroda o dönemin Osmanlı Padişahı Abdülaziz tarafından vatan haini ilan edilip Mağusa'ya sürgüne gönderiliyor ve otuz sekiz ay burada sürgünde kalıyor. Sürgünde kaldığı binada hemen arkamızda bulunuyor zindan. Onun görüntülerini paylaşırız. otuz sekiz ayını burada geçiriyor ve birçok eserini burada aslında yazıyor. Daha sonra beşinci Murat yönetime geldiği zaman Namık Kemal'in sürgününü kaldırıyor ve Namık Kemal buradan tekrar İstanbul'a dönüyor.
Zindanı az önce gördük. Bir göz odada mahpus hayatı yaşamış. Namık Kemal tabii çok değerli bir fikir adamı. İlk batılı edebiyat ürünü, roman yazmış. İlk batılı anlamda tiyatroyu sahnelemiş, sahneye koymuş. Böyle eserler, gazetecilik yapmış, bir gazete çıkarmış. Yani fikirleriyle tabii e, hürriyet, özgürlük, milliyetçilik duygularıyla e, vatanperver bir kişi olarak hep bildiğimiz kişi. Bazen de tabii iktidarların açıkçası hoşuna gitmemiş ve işte sürgün hayatı, birçok yerde sürgün edilmiş. Bir tanesi de burası.
Çok var ya, yani az önce şeyde de müzede de gördüm. Sakız, Tekirdağ, Gelibolu, burası farklı farklı bir sürü yer var yani.
Evet. O hep üretmeye devam etmiş tabii bu süre boyunca. Aklıyla, kalemiyle bir fikir insanı olarak tarihimizde önemli bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. Burada müzesini gördük ve zindanını e, ziyaret ettik.
Tabii o zindan alt katta, o dönem Mağusa'da vali yetkisini kullanarak üst kata onu daha sonra taşımış. Bir dönemi de üst katta geçirmiş. Dolayısıyla böyle bir yer burası da.
Şimdi küçük bir mola verdik. Tabii mola verdiğimiz kafenin şahane bir manzarası var. Burada Lala Mustafa Paşa Camii'nin önündeyiz. Daha önce katedral olan bir yer camiye dönüştürülmüş.
Aziz, Aziz Niko, Nikolas Katedrali'ymiş. bin üç yüz yirmi sekiz sanırım. bin üç yüzlü yıllarda katedral olarak açılıyor. Daha sonra Osmanlı'nın buraya geçirmesiyle birlikte Kıbrıs'ın da ihtiyacı olması dahilinde camiye çevriliyor. Şu an burası Kıbrıs'ın en büyük ikinci camii.
Tabii görsel olarak çok şahane bir dış e, mimari detayları var. E, mutlaka görülmesi lazım.
Mağusa Kalesi'nin içinde burası.
Mağusa Kalesi'nin içerisinde. Bu arada Mağusa Kalesi'nden de çok kısa bahsedelim. Mağusa Kalesi o da on dördüncü yüzyılda Luziyanlar tarafından inşa ediliyor. Daha sonra Venedikliler burayı ele geçiriyor. Venediklilerden de Osmanlılara geçiyor. Kalenin ilginç bir özelliği var. Etrafında büyük bir hendek var. O dönem bir mekanizmayla o hendek mekanizma açılarak etrafı su doluyor. Fethedilmesi, yani kuşatılıp alınması çok zor bir kale. O dönem bu amaçla zaten hendek kazılmış etrafına. Lüzyanlardan Venediklilere geçiyor. Daha sonra Osmanlılar Kıbrıs'ı alıyorlar fakat bildiğim kadarıyla Mağusa Kalesi'ni almaları bir sene falan sürüyor. Bir sene sonunda Mağusa Kalesi'ni alabiliyorlar. Böyle de bir e, ilginç bir kale burası. Büyük bir kale.
Biz şimdi burada biraz keyif yapıyoruz.
Buradan bir kahvemizi içip Otello Kalesi'ne gideceğiz. Yine bu Mağusa Kalesi'nin içerisinde küçük yan kale. Otello Kalesi'ni gezeceğiz. Orada tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.